Düşünsenize, gezegenimiz tam 4.5 milyar yıldır var. Bu süre içinde sayısız felaket ve yeniden doğuş yaşadı. Peki tüm bu kaosun ortasında biz insanlar nasıl ortaya çıktık? İşte bu aslında hepimizin hikayesi.
Bu bölümde tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Hadi başlayalım ve gezegenimizin bu inanılmaz dönüşümünü adım adım birlikte görelim.
Yolculuğumuz her şeyin başladığı yerde, yani Güneş sisteminin en kaotik, en çalkantılı zamanlarında başlıyor. Gözünüzde canlandırın, 4.5 milyar yıl önce dünya, bildiğimiz dünyaya hiç benzemiyordu. Resmen bir cehennemdi. Yüzey diye bir şey yoktu, sadece kaynayan, erimiş kayalardan oluşan sonsuz bir okyanus vardı. Yaşamın kırıntısı bile yoktu.
Tam da bu kaosun ortasında her şeyi sonsuza dek değiştirecek bir şey dünyaya doğru yaklaşıyordu. Adı Theia. Mars büyüklüğünde bir gezegen. Ve bir mermiden 20 kat daha hızlı bir şekilde gezegenimize doğru geliyordu.
O korkunç çarpışmadan fırlayan enkaz yörüngemizde birleşerek Ay'ı oluşturdu. Ama Ay gökyüzünde öylece duran bir süs değil. Aslında o, gezegenimizin koruyucu meleği gibi bir şey. Dünyanın deli gibi yalpalamasını durdurdu, dönüşünü yavaşlatarak günleri 6 saatten 24 saate çıkardı ve bize o bildiğimiz dengeli iklimi ve mevsimleri hediye etti.
Tamam, gezegenimiz biraz daha stabil hale geldi. Ama hala en önemli şey eksik: su. Peki okyanusları dolduran o devasa su kütlesi nereden geldi dersiniz? Cevap yine uzayın derinliklerinde saklıydı.
Milyonlarca yıl boyunca gezegenimiz adeta bir meteor bombardımanı altındaydı. Ama bu bir saldırı değil, bir hediyeydi. Çünkü her bir meteorun içinde minicik su kristalleri saklıydı. Ve bu teslimat tam 20 milyon yıl boyunca devam ederek gezegenimizi yavaş yavaş mavi bir bilyeye dönüştürdü.
İşte size hayatın tarifi. Uzaydan gelen mineraller, dünyanın içinden gelen ısı ve bolca su. Bütün bunlar okyanus tabanında bir araya gelince hayatın ilk kıvılcımının çaktığı o meşhur kimyasal çorba oluştu.
Evet, hayat bir şekilde başlamıştı. Ama gezegeni asıl dönüştürecek olanlar bu mikroskobik canlıların ta kendisi olacaktı. Dünya tarihinin en büyük devrimlerinden biri kapıdaydı. Karşınızda stromatolitler. Bu basit bakteri kolonileri yaptıkları şeyle gezegenin kaderini değiştirdiler. Güneş ışını kullanarak besin üretiyor, yani fotosentez yapıyor ve atık olarak bir gaz bırakıyorlardı. O gazın adı ne miydi? Oksijen.
Tabii bu bir günde olmadı, atmosferin oksijenle dolması milyarlarca yıl sürdü. Bu inanılmaz yavaş süreç gezegenimizi defalarca yeniden şekillendirdi, hatta bir noktada neredeyse her şeyi bitiriyordu.
İşte işin ilginç yanı da bu. Hayatın yarattığı oksijen neredeyse hayatı tamamen bitiriyordu. Atmosferdeki bu yeni gaz bir dizi reaksiyonla gezegeni öylesine soğuttu ki kelimenin tam anlamıyla bir kar topu dünyaya dönüştük. Üzeri kilometrelerce kalınlıkta buzla kaplı bir top.
Ama o buzlar eridiğinde altından yepyeni oksijen zengini bir dünya çıktı. Ve bu dünya daha önce hiç görülmemiş, acayip yaratıklarla doluydu.
Okyanuslar adeta bir icat laboratuvarına dönmüştü. Wiwaxia gibi zırhlı sümüklü böcekler, trilobitler yani böceklerin ataları, hatta Anomalocaris gibi ilk büyük avcılar. Ama aralarından biri var ki sadece 5 santimlik Pikaya, o hepimizin en eski atası sayılır. Çünkü omurganın ilk versiyonu ondaydı. Ama hayatın sudan çıkıp karaya adım atabilmesi için bir şeye daha ihtiyaç vardı. Bir kalkan. İşte oksijenin bir başka mucizesi de burada devreye girdi. Atmosferde birikerek güneşin ölümcül radyasyonunu engelleyen ozon tabakasını oluşturdu. Artık karalar da güvenliydi.
Tam hayat karada da kök saldı derken, gezegen tarihin en büyük reset tuşuna bastı. Sibirya'daki devasa volkanik patlamalar dünyadaki yaşamın %95'ini yok etti. Düşünebiliyor musunuz? Neredeyse her şey bitti.
Ama o hayatta kalan %5'lik kesimin arasından küllerinden yeni bir hanedan doğacaktı. Onların saltanatı tam 165 milyon yıl sürecekti. Sahneye dinozorlar çıkıyordu.
165 milyon yıl. İnanılmaz uzun bir süre. Ama bu devlerin saltanatını bitirecek olan şey yine gökyüzünden geldi. Bu kez Everest Dağı'ndan daha büyük bir kaya parçasıydı.
Ve bu devasa kaya saatte 70 bin kilometre gibi akıl almaz bir hızla gezegenimize doğru ilerliyordu, kaçınılmaz bir son yaklaşıyordu.
Ve çarpışma anı. Sonuç tek bir kelimeyle özetlenebilir: yok oluş. Dinozorların 165 milyon yıllık hükümdarlığı bir anda sona erdi.
Dinozorların yok oluşu bir trajediydi ama bu yıkım aynı zamanda devlerin gölgesinde saklanan küçük memeliler için, yani bizim uzak atalarımız için hayatlarının fırsatını yarattı.
Peki insanlığa giden yol nasıl açıldı? İşte burası gerçekten inanılmaz. Her şey alakasız gibi görünen bir olayla başladı. Hindistan ve Asya kıtaları çarpıştı. Bu Himalayaları oluşturdu. Bu dev dağlar dünyanın iklimini değiştirdi. Bu da Afrika'daki ormanları kuruttu. Atalarımız da hayatta kalmak için ağaçlardan inip iki ayak üzerinde yürümek zorunda kaldı. Yani evet, şu an ayakta duruyor olmamızın sebebi binlerce kilometre ötedeki bir dağ sırası olabilir. Aslında şöyle bir düşününce bu milyarlarca yıllık tarih her an, her gün bizimle birlikte. Arabanızdaki benzin, milyonlarca yıl önceki planktonlar, evinizi aydınlatan kömür, dinozorlar zamanından kalma bataklıklar. Ve evet, bugün içtiğiniz o bir bardak su bir zamanlar meteorlarla bu gezegene taşındı. Yani evet, her zafer, her felaket, hepsi bizi, seni ve beni tam da bu ana getiren birer adımdı. Trilyonlarca tesadüfün, felaketin ve zaferin sonucuyuz biz. Dünyanın hikayesinin bir sonraki bölümünü ise bizler yazıyoruz. Bakalım nasıl olacak?